Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. BİM 31 Mart 2023 aktüel kataloğunda bu hafta bahçe ürünleri, bahçede kullanılan dekorasyon ürünleri ve bahçede kullanılan aksesuarlarla birlikteyiz. Haydi buyurun başlayalım. Zaman ayarlı sulama bağlantı aparatı Kinzo 109 TL. Spiral hortum sulama seti 199 TL. Hortum sulama başlık çeşitleri 74 lira 50 kuruş. Solar sensörlü projeksiyon lamba 179 TL. Musluk hortum çoğaltıcı 59 lira 50 kuruş. Çift taraflı hortum bağlantı aparatı 9 lira 75 kuruş. Musluk hortum bağlantı aparatı 9 lira 75 kuruş. Stopsuz hortum bağlantı aparatı 11 lira 75 kuruş. Stoplu hortum bağlantı aparatı 12 lira 75 kuruş. Kelepçeli musluk başlığı 19 lira 50 kuruş. Sebze yetiştirme kiti. Çeşitli sebze çeşitleri 34 lira 75 kuruş. Bitki toprağı Garden Life 10 litrelik 17 lira 50 kuruş. Metal bitki destek çubuğu 75 TL. Hasır dekoratif sepet çiçek dahil değildir 99 TL. Dekoratif metal bahçe çiti adet fiyatı 69 TL. 4 bölmeli sera dolabı 399 TL. Çiçek sulama aparatı 34 lira 50 kuruş. Rüzgar zili 69 TL. Dörtlü çiçek yetiştirme çantası 59 lira. Tekerlekli saksı çek 32 lira 50 kuruş. Bitki besinleri 500 milimlik çiçekli bitkiler, yeşil yapraklı bitkiler genel kullanım 29 lira 50 kuruş. Metal renkli metal saksı 6.28 litre 49 TL.
Fide dikme aparatı 15 TL. Dekoratif kuş 59 TL. Askılı nergiz balkon saksısı 6.5 litre 29 lira 50 kuruş. Kaktüs sulama kabı 120 milimlik 5 lira 50 kuruş. Bitki destek kafesi 60 santimetre 29 lira 50 kuruş. Orkide saksısı 2 litre 45 TL. Begonya balkon saksısı 5.5 litresi 29 lira 50 kuruş. Renkli saksı farklı renklerde 1.4 litresi 9 lira 50 kuruş. İkili metal saksı 1.92 litre 59 lira. Çiçek sulama kabı 1.7 litre 23 lira. Begonya saksısı 9 litrelik farklı renklerde 39 lira 50 kuruş. Farklı renklerde begonya saksısı 5 litrelik 34 lira 50 kuruş. Yine farklı renklerde begonya saksısı 1.8 litrelik 16 lira 50 kuruş. Farklı renklerde begonya kaktüs saksısı 7 lira 50 kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.